Sallamıyor. Evet arkadaşlar, Ericek yolundayız. Drone'umuz düştüğü için drone'la bu aralar biraz çekemeyeceğiz. Ee, yani bin yedi yüzün üzerinde rakımı olan bir yere gidiyoruz. Hava sisli, yağmurlu. Bakalım ya nasip dedik, çıktık. Yavaş yavaş gidiyoruz. Şu anda Gürsökü yol ayrımını geçmiş bulunuyoruz. Diyor muyuz? Dışkaya köyüne hoş geldiniz diyor. Kazlarımız var solda. Evet, kasis var. Oy, Allah gene vurdu. Masamız arkada boyuna cama vuruyor. Patlatmadan inşallah gideriz. Evet, Dışkaya köyünün merkezi solda. Biz Ericek istikametine döneceğiz sağdan. Biz e, Yıldırım'a bağlı Esenevler'de oturuyoruz. Yaklaşık Esenevler'den e, varacağımız noktaya kadar Adrenalin Park diye de geçiyor. O noktaya kadar yaklaşık olarak otuz beş kilometre civarında bir yolu var. Ve biz bu yolu yarısından çoğunu gelmiş bulunuyoruz. Videomuzu azıcık geç başladık ama neyse, geç olsun güç olmasın. Burada meşhur bir peynircimiz var. Solda üç katlı olan bina. Amcamız bekliyor ekmek çıksın diye. Evet. Evet, şu karşı sol tarafta gördüğünüz dağlarda da enduro yaptık. Tabii ayağımıza problem çıktığı için artık e, enduro'ya biraz karşıdan bakıyoruz. O bize, dağlar bize, biz dağlara bakıyoruz yani. Arkamızdaki arabalar azıcık sıkıştırıyor. Artık azıcık hızlanacağız buralarda. Böyle yetmiş seksen seyredeceğiz. Çok güzel sağ tarafta ağaç evlerimiz var. Çok eskiden beri var bunlar. Ve hala da bitmiyor. Tadilatları falan devam ediyor.
Burası da Aldede. Gayet güzel bir yer. Ericek'e neredeyse e, giriş yapmak üzereyiz. Artık
Adrenalin Park'a giriş yapmış bulunuyoruz uzaktan. Ee, evet, sular bayağı çekilmiş ama yağmurlar da dolacağını umuyorum ediyorum. Bugün çok yağmur yağdı, bayağı dolmuş. Evet, şu karşı dağlarda falan hep dolmuş zamanında. Ee, gayet güzel çekimlerimiz vardı, yaptık. Bekliyoruz şimdi bakalım. Bugün de piknik yapmaya geldik. Benim kayımı çekerken kuşumuz izin vermedi. Drone'umuzu düşürdük. Kalanlar var, kamp yapıyorlar. Aa, şeye benzettim ben, bizim şey olmasın o. Bizim arkadaş, onlar galiba. Neyse gidelim bakalım, bizim arkadaşlar galiba kamp atmış. Ama benim sözüm şey yapmasın. Yok, onlar sularda zaten. Hayır, sular çıkmış. Şeyler mi? Ramazanların çadıra benziyor ve gene iki grup gelmiş gibi görünüyorlar. Onlar, onların çadır da bilmiyorum. Ramazan'ın çadırı. Bakarız onlar mı? Bir Ramazan ne girsen Evet, gördüğünüz tepeliğe motorla çıkıyoruz biz arkadaşlar. Azıcık zorlanıyoruz çıkarken ama yani artık biz değil motorlar zorlanıyor azıcık. Bayağı bir dik. Ama dibine kadar gidiyoruz yani. Yaklaşık altmış derece eğim var orada, doksan dereceye yakın. Ona rağmen çıkıyor. kırk beşten yüksek eğimle devam ediyoruz. Teknik kontrol. Biraz çukurumuz sertti. Şu an kolum yok. Soğukta. Oradan çıkar aşkım. Ne oldu? Gaygeyi veren yok artık burada. Kafama şey koymayın anneciğim. İğnelerim batar. Oraya bak. Kim oraya sana elini koydu? Çadırda bir tek onlar kalmış galiba. Ya da geldiler çadırda kurdular yağmur yağarsa diye muhtemelen. Nereden emin misin onlardan? Emin değilim. Teşekkür ederim. Koca olan, yol verecek mi koca olan? Teşekkür ederim. Yok değil. Şey yapalım mı? Şöyle geçelim yoksa şeye mi geçelim? Şu tarafta üstü kapalı bir yer vardı, oraya mı geçelim? Nasıl kapalı? Tribün var ya, tribünler. Hı hı. Ben direkt çıkacağım ya. Şurası sıcak. Aşağı inme, sen çıkamazsın. Sen çıkacağım. Biz buradan her türlü çıkarız ya, kurtulun. Bakın de çekmeden çıkarım ben buradan bak. Teknik kontrol. Tribündeki insanlar var sanki. Tribünün altında ateş İzin vermezsene. Şu ağacın altına geçelim. Değil mi daha iyi? Bir ağacın altı daha iyi. Orası çocuğun altı göre olmuş zaten. Hadi çekelim. Kuş. Kuş, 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 kuş.
Evet arkadaşlar, pikniğimizi yaptık. Çayımızı içtik ama şu anda çayımız var elimizde, sıcak. Onunla geziyoruz. Ericek'teyiz. Burada camimiz. Yeni yapılan tuvaletler yeşil olan yerde. Şu az yukarıda su deposu var. Böyle güzelce bir yer.
Biz gezeceğiz, tamam mı?
Çocuklarımız geliyor. Şöyle bakalım. Evet. Gayet güzel. Evet, köpüşlerimiz var.
Anne.
Çık.
Ora neresi?
Evler orada. Onlar evleri çekiyorlar.
Kıl çadır. Kıl çadır. Nasıl güllerimiz falan var. Hmm.
Şimdi öyle olur mu?
Evet, bak.
Orada fotoğraf çekeceğim çocuklar sizi. Fotoğraf.
Evet, bungalov evlerin buraya geldik.
Dur fotoğraf çekeceğim.
Burada Nasrettin Hoca var.
Hadi gelin Keloğlan'ın yanına.
Şimdi Keloğlan'a gidiyoruz. Evet, Keloğlan'a geldik.
Ali gel Keloğlan'ın yanında da çekin.
Kafası parlıyor. Keloğlan'ın kafası parlıyor.
Oraya git oraya. Oraya.
Gel dur.
Koluna tutuyormuş gibi yap.
Bu ne yamuk?
Keloğlan'ın mağarası mı?
Aynen annenin mağarası.
Evet, burada da yeni bir şey var. Yeni mağaralar.
Bu ne yamuk? Bu ne yamuk?
Hobbitlerin evlerine benziyor. Hobbitlerin.
Baba bu ne lan?
Bu kapı galiba.
Hobbit bak.
Ne güzel yapmışlar
Bu kim?
Kapı değil o Q.
ama değil mi?
Frodo nerede? Frodo.
O.
Bence çünkü buradan yol var.
Evet, Hobbit.
Bu kim?
Nereymiş burası?
Kim?
Hobbit.
Hobbit. Bu kim oğlum?
Hobbit evlerini gezdik.
Dışarıdan bak. Kapkaranlık.
Bunları da tutanlar var mı ki?
Var.
Bilmiyorum.
Kapıyı açalım ya.
Ya sadece görüntü olarak mı?
Açılmıyor.
Bence bu.
Ben şu evde.
Evet, masal diyarını geçtikten sonra burada da bungalov evlerimiz var.
Memo. Abi evlere bak lan.
Baba bir dakika bekle.
Evet, Mustafa Eren beni de çek diyor.
Ben de geliyorum. Burada ben de çekeceğim.
Evet. Çok güzel.
Orada çekeriz, masaya otururlardı.
Ben video çekiyorum ama. Evet. Çocuklar nasıl? Güzel mi bunlar?
Evet çok güzel. Kendimi yerlere atabilirim.
Evet.
Çok güzel, evet.
Evet, Adrenalin Park'tan göle doğru çekiyoruz. Çok güzel bir göl. Ericek.
Fotoğraf içinde fotoğraf çekmeye hazır.
Kanatlama mavi emmiş. Kanatlamaya girecektim zaten. Ben kanatlamaya girmiştim. Burada mavi evde o ev.
Bur bu, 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 burada mı?
Yapmaz yapmaz.
Abi bak. Burada ördek sürüsü var. Ördek.
Bunlar kaz babacığım, kaz.
Evet arkadaşım yani ördek. Ben ördek.
Anne bak nasıl.
Evet, solumuzda kazlar. Sağımızda sağımızda ördekler.
Solumuzda yine kazlar.
W W W. W W W W.
Anne bak. Suya atacağım.
Atma telefonu suya. Bozulur. Ay.